Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft korku mod dünyama devam ediyorum. 7. bölümde mağaraya rastlamıştım. Bu arada şuradan hemen yiyeyim. Ne yiyorsunuz? Ne yiyorsun diyeceksiniz, cips. Lay's yoğurtla yani. Onu yiyorum. Hemen şöyle kıralım. İnşallah videolar çıkmaz. Yok. Burada hiçbir şey yok. Gelir mi lan burada? Yok. <clears throat> Yok. Bak bu tarafa gelmezsindir. Buraya gelme. Benim koyabileceğim yok olarak şunları koyayım. Ben şöyle çıkayım ya da. <clears throat> Düşüyorum sanırım bir yere.
Yatakta günahını kal, sen bilmiyorsun yatakta günahdır.
Buraya gittiniz. Arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika.
Anne o pantolonu Allah rızası için yıkar bu sefer.
Anne. Dur dayım, birazcık sessiz olur musun?
Koy şöyle. O demir. Bekle ilk önce şunları ısıtayım. Elim hep cips oldu. Neyse yalayayım. Yalamak en iyisidir. Ben yalamayı çok severim. Peki benim fırınım var. Maden fırından hemen. Bu hızlı pişiriyor, tamam. Ben o sırada cipsimi yiyeyim. Peki ben Cave Dweller'ın olduğu modu indirmemiştim. Neyse. Bir gün indiririm. Şuradan hemen çevireyim şunları. Ekmeğe, budaya. Hadi hadi ya. Ne uzun sürdü. Bakın pişti. Hepsi pişmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İndirmiştim sanırım Cave Dweller'ın olduğu modu. O ses neydi öyle? Cave Dweller var. Bir yerlerde o. Net. Şuradan ulaşabilir miyim lan crafting table'a? Ulaşırım. Set.
Yine karlar yağdı gönül dağıma.
Berkan abim şarkı söylüyor.
Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim. Seko.
Şunları pişir ya. Ya ben buradan nasıl ineceğim şimdi? Cave Dweller gelir ya. Cave Dweller'ın sesi bu. Yallah. Bekle, bu sesi çıkarabilen bir yaratık vardı. Steve Walker. Ya ne var? Bekle, şurada demir vardı lan, öyle gördüm. Yes. Hızlı hızlı. Full demir set olduk mu? Tamam. Burada full demir set çıkarılmayız. Çıkarırız. Bence. Peki orada 7 toplamam var ama. <laughs> Çıkarttırmışız. Tamam, full set olduk. Şimdi herkesi yenebilirim. Şaka yaptım, o kadar da değil. Şuraya demir kılıcımı alayım şimdi, bir şey falan çıkar. <gasps> Korktum. Ya bu Cave Dweller sesi nereden geliyor? <gasps> Sabaha kadar anıracak. Arkadaşlar bu arada ben korku mod dünyama bir can hakkı ekledim. Her öldüğüm anda bir can kaybediyorum. Uy. Bu ses ne lan? Pardon. Ölmem, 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 ölmem. 10 tane ölme hakkım var yani. Demeyeyim 5 falan. Ya biz burada çocuğuz. Yani prolar anca geliyor. Ulan tok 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 şöyle yapıyor. Yani biz neyiz? Or şaka yaptım. Tam edecek gibi oldum ama etmedim. Şaka yaptım. O yüzden kızmayın.
Ya Allah. Şuradan gelmişim. Çıkalım hemen. Hadi ne kadar uzunmuş bu mağara. Oo, çıkana kadar. <gasps> Ben nasıl çıkacağım? Orada kara canavar var. Ben nasıl çıkacağım? Az önce de Herobrine vardı. Ben nasıl çıkacağım? Lan delikanlıyız lan. Delikanlıysan gel lan. Gel lan. Adam mısın? Biliyorum. Canımı doldurayım da öyle geleyim. <gasps> Korktum lan. Gel lan. Öldüremezsin. Lan. Lan kendisi kaçtı. Yok oldu be. <gasps> İskelet bak. Sen ne nefret ettiğim canlısın. Şak şuk ok atıyorsun. Ben geliyorum. Bir canım gitti. 9 canım kaldı. Ya ben nerede başladım ya? Sabah yapayım bari. Durmadan gelirler. Şuradan cipsimi yiyeyim. <clears throat> Video sanırım 25 dakika falan olacak. Çünkü 15 dakika oldu.
Orada bir yaratık daha var. Ama biz daha delikanlıyız. Gel lan. Karanlık efekti verir anca. Ölür lan bu, geri tepiyor ya, geri tepmeyenler yani çok zor öldürmek, hep dibinde. Hadi öl. İndir ben. Sana bakmıyorum, o yüzden bir şey yapmam. Öldürdüm. Demir kılıcımın canına bak. Hemen yeni bir tane yapalım. Ama ben bunları iyileştirmeyeceğim. Girdim de pardon. Ne oldu lan? Oyun bir kasıyor ha arada bir. Dünyada bir şeyler oluyor. Ölüyordum. Ölseydim 8 canım kalacak. Vallahi çok iyi parkurcuyum ha. Ben şuraya zıplıyorum. Gelirim. Oy, tam ucundaydı. Ucuca. Ucuca. Yağdır yağdır. Ben buraya yatak koymamışım ya. Bir de hazır değil tam. Aa ne? Abuziddin ben geldim.
Şöyle. Abi cidden ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşmüyoruz daha. Hayvan öldü. Peki ben demir almaya gidiyorum. Peki şuraya spawn point alayım da. Yatağım nerede? Yatağımı orada mı unuttum? Alacak gücüm yok. Koyun keseceğim. Koyundan 3 tane var mı? 3 tane yoksa üşenirim. Vallahi nerede üşenirim. Üşenirim. Yok. Ben çok ya bazen geceleri susuyorum. Ama su almaya gitmiyorum. Çünkü üşeniyorum. Ben bekle, ben niye köyün yolunu kaybettim? Burası mıydı? Neresiydi lan? Heh. Oo, çok sıkıştım lan. Sıkıştım derken yani çişim geldi. Bekle. Şurayı kapatayım. Şimdi bir şey gelir beni öldürür. Bir dakika arkadaşlar. Gelelim. 17 dakika ne ara oldu görmemişim. Herobrine her zamanki gibi bakar. Sağım solumda bakıyor bana. Ben Herobrine modunun çalışmadığını düşünmüştüm. O çalışıyormuş. Çünkü Herobrine gelmedi ya ikinci, üçüncü bölümde. Üçüncü bölümde gelmiş miydi ya? Neyse. <clears throat> Açlığım düştü lan. Ben şuradan yatak alacaktım ben. Benim yüzde beynim bedava. Benim beynim sen. Bunu konuşamıyorum. Neyse. Şuradan bir tane daha yatak alacağım. Şuradan iki tane yatak alacağım. İki tane diyeceksiniz. Çünkü birisi evime, birisi de bana. Çünkü dışarıda hep gecelerde çıkan yaratıklar tarafından geberiyorum. Abicim hakkını helal et, alıyorum. Tamam. Odun da toplayalım lan. Evimi tam yapacağız da. Ne oldu? Gel lan. Seni buna bindirir miyim? Yalnız kötü bir şey yapmayacaktım, vuracaktım. Yani oradaki piston sistemini yapmayacaktım. Yapsam zaten ayıp olur şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Gelme. Gelme. O ne ya? Ben böyle bir mod indirmiştim. Bu nasıl bir The Maker? Ya, The Maker değil ama yani The Maker'ın çakması diyelim. Ama tekneye bindiririm lan. Gel lan. Gel lan. Benim teknem var. Herobrine git. Bak. Gel lan. Ya Herobrine da. Seni bindireyim. Bilmiyorsun daha önce. Bilmiyorum. Ya şunu. Gelmiyor da ha. Sen gelmiyorsun. Ota bindirme şansım var mı? Bilmiyor. Bu masum lan. Ulan size böyle bir korkutucu canavar dedik. Bu mu oldu lan? Hiçbir şey yapmıyor. Masum bu. Neyse cipsimi yiyeyim. Ulan.
Ya buraya giremez. Arkadaşlar Barkan abim küfür ediyor. İnşallah duymuyorsunuz. Ölecek.
Benim param o kadar yani. Çünkü anne ben
Kalkan gitti. Kalkan Allah rahmetine kavuştu.
Tamam söz lan sana söz gelecek ay 25 bin lira. Nakit para vereceğim. Söz sana 25 bin lira gelecek ay para vereceğim. Enes de versin 30. Etti 55. 50 de baba versin. Etti 105.
Neyse. Cips bitti, o yüzden çöpe attım. Yani cips içinde dolu değildi. Bitti artık. <laughs> Ne? Yenisi alırız. Gitmeyecek. Bu gitmez ha. Benim teknem nerede? Onu bindirecektim o kadar. Ya buradan nasıl vurabiliyorum ben sana? Normalde oyuncu vuruşu böyle değil. Buradan yallah.
Oğlum söyle anne sana kahvaltı hazırlasın. Bekle.
Asıl alır mısınız?
Ne? Ne?
<gasps> Ulan canavarlar etrafımı sardı.
Ne istiyorsun diyorum, bağırma.
Bekle, oyundayım.
Tamam sen dedin ya alır mısın? Ne istiyorsun?
200 bin tane yaratık geldi. Ne yapalım? Abi vallahi şaka yaptım. Abi vallahi benim suçum yok. İki blok. Lan! İki blok. Bu iki blokluktan gelmiyor. Ya. Nereye lan? Şunu öldürmek lazım.
İki blokluktan da çıkamıyor. Şunun tipine bak ya Night Divaların. Şimşeği öldürdü, kendisi de yok olmadı. Demek ki şimşeğin gücü Adana demişler. Neyse. Benim 8 canım kalmıştı sanırım. Evet, 8 canım. Ben hatırladım sadece. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.